Büyüktür Damien Comolli'ye yeni görev, İtalyan devinin başına geçti, kaynak, Anadolu Ajansı. C E O, Fenerbahçe, Haber, Spor, Haberleri, Anadolu Ajansı, İtalyan ekibi Juventus, Fenerbahçe'de iki bin on sekiz ila yirmi yıllarında sportif direktörlük yapan Damien Comolli'yi üst yönetici, C E O, görevine getirdi. İtalyan ekibi Juventus, Damien Comolli'yi üst yönetici, C E O, görevine getirdi. Kulüpten yapılan açıklamada, bugün Gianluca Ferrero başkanlığında toplanan yönetim kurulunun Comolli'yi üst yönetici olarak atadığı, genel müdürlük pozisyonunun ise kaldırıldığı kaydedildi. F E N E R B A H Ç E D E görev yapmıştı. elli üç yaşındaki Fransız spor adamı, iki bin on sekiz ila yirmi yıllarında Fenerbahçe'de sportif direktörlük yapmıştı.